Dolayısıyla sevgili Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerini ezberlemek, öğrenmek de bizim hayatımıza çok olumlu, çok başarımıza, mutluluğumuza katkı sağlayacak. O bakımdan bu yarışmalar e, bu heyecanı artırdığı için çok önemli. E, ne mutlu. Yani şu anda Kuran kursunda okuyan, İmam Hatip'te okuyup geleceğin başarılı insanları her iki yönüyle, bütün yönleriyle kamil insanları olacak. Şimdi mesela İmam Hatip veya Kuran kursunda okuyan talebelerimiz biliyorsunuz hadis-i şerif okuyorlar, tefsir okuyorlar, fıkıh okuyorlar, kelam okuyorlar. Değil mi? Ama keşke diğer öğrencilerimizin de bunları okuyabilselerdi. Neden? Çünkü bu dersler insanın değerlendirme kapasitesini yüzde yüz artırıyor. Zaten mesele orada. Olayları, hayatı ne kadar iyi değerlendirirseniz o kadar problemleri rahat çözüyorsunuz ve o kadar başarılı oluyorsunuz. Ve bu dersleri okuyanlar daha şanslı duruma düş geçiyor. Yani mesela bir lise öğrencim, liseyi bitirmiş veya üniversiteyi bitirmiş bir öğrencimiz var. Hadis okumuş, tefsir okumuş, kelam okumuş ve okumaya devam ediyor. Hangi işi yaparsa yapsın fark etmez. Şimdi bilgi çağını yaşıyoruz ya. Hani sevgili Peygamber Efendimiz de bilgi toplumunu meydana getirdi. Çok fark var arada. Çünkü onun mesela bir örnek vereyim ve bitireyim. Çok ilginç bir örnektir bu. Şu anda bu hadisle buluşmayan insanlar, buluşamayan insanlar, kardeşlerimiz, din kardeşlerimiz, bakıyorsunuz ki evleniyor. Evlendikten sonra da hemen ufacık bir problem çıkıyor. Ailede problem olacak ki hayat olsun. Bir bilimsel makale okumuştum yıl, birkaç yıl önce. Amerika'da yapılmış bir araştırma. Diyor ki başlığı şu: stres gereklidir diyor. Stres gereklidir diyor. Bilimsel makale, araştırmalar, anketler yapılmış. Mesela bir deney yapılmış. Bir insanın bir an için bütün problemlerini çözmüşler, adam ölmüş. Tansiyonu fırlamış ve ölmüş. İnsan problemlerle hayata tutunuyor. Problem olmasa, sıkıntılar olmasa hayat olmayacak. Yani çocuğunuz hasta olacak, e, düşüneceksiniz, farklı sıkıntılarınız olacak, eksikler olmazsa hayat olmuyor. Dünya hayatı böyle kurulmuş. Bu bilimsel makale, bunu yapanlar da Müslüman falan değiller. Şimdi buradan yola çıkarak Bir hadis-i şerif var. Mesela evlendi ee, işte hanım kızımız, oğlumuz, damat ve gelin hanım evlendiler. Ailede problemler olacak ki hayat güzel olsun. Hani hayat ona bağlı. Efendim, bilimsel olarak da öyle, dinen de öyle. Zaten ikisi, ikisi çatışmıyor. Ufacık bir problem oluyor. O kadar aşırı tepkiler veriyor ki bugünün insanı, dünyevileşen düşünceler. Hemen desinler ki mesela hanımefendi beyi için, benim beyim de noksanlıklar var elbette. Her insanda noksanlıklar var ama benim beyimin iyi tarafları daha çoktur diye düşünsün diyor. Beyefendi de hanımı için öyle düşünsün. Benim eşim de elbette hani ilk zamanlardaki gibi her şey toz pembe olmaz. Noksanlıkları vardır ama benim eşimin iyi tarafları çok çok daha fazladır diye düşünsün. Doğrusu bu. Hayat böyle dengeli bir şekilde değerlendirilebilir. Bu bir hadis-i şerifi öğrenmek, sabırla ilgili hadis-i şerifler böyledir, büyüklere saygıyla ilgili hadis-i şerifler böyledir. Hayatın kalitesini zirveye çıkaran bilgiler bunlar, vahiy bilgileri. O bakımdan şimdi bu hadis-i şerifleri inşallah ilerideki zamanlarda okullarımızda da bu derslerin olması şeklinde güzel uygulamalarla veya okul dışında mesela bir lise öğrencisi kardeşimiz gider Arapça öğrenebilir, hadis tefsir öğrenebilir, kelam öğrenebilir, hayat standardı yükselir. Bu böyle bir lüzum, zaruret hayat için. O bakımdan katılan bütün ne mutlu Kuran kursunda okuyan, özellikle de hafızlık yapan öğrencilere. Onlar yarının efendileri, hanımefendileri olacak. Örnek, model insanları olacak. Onları yetiştirenlere ne mutlu. Bir ölçü var benim şahsi acizane zihnimde. Bir öğrencimiz hafız olduysa dört tane üniversite bitirmişten daha üstündür. Daha kaliteli bir hayat olur. Hele Kur'an'ı özümseyerek bilgili bir şekilde, bilinçli bir şekilde de okuduysa mükemmel. E bir öğrencimiz İmam Hatip mezunu Kuran kursu ve İmam Hatip'i de bitirdiyse bir üniversite mezunundan daha da başarılı bir seviyeye gelmiştir. Böyle bir şans var. Allah Celle Celaluhu sizlerin sayısını artırsın. Kur'an'la buluşan bütün mümin kardeşlerimizin, bütün öğrencilerimizin Kuran ve sünnetle buluşmasını nasip eylesin. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun.
Hocamıza teşekkür ediyorum. Şimdi muhterem hocam yirmi iki öğrencimiz katıldı. on bir kız, e, kadın, öyle diyelim. on bir de erkek. E, erkeklerden ilk üç ve erkeklerden ilk üç kadını şimdi ben müsaadenizle davet edeyim kürsüye. Onlara e, müftülüğümüzün ödülleri var. Birinciye, e, kız ve erkek birincilerine tam altın, ikincilerine yarım altın, e, üçüncülerine çeyrek altın ve kitap seti. Diğer e, dokuz kişiye, şey, sekiz kişi mi kalıyor? Geri kalanlara da hiçbir şey. Sekiz kişi mi? Onlar da boşuna yoruldular.
Evet.
Ha? Boşuna yok. Bir kere hadis ezberlediler. Bir, iki, onlara da birer gramlık altın ve kitap seti. Boş yok yani.
Şimdi bir ilköğretim okullarının biri bir ilçede hadis yarışması yapmıştık. İlköğretim altıncı altı, yedi, sekizinci sınıflarda. altıncı sınıfta bir öğrenciye dedim, ne kazanacaksın bu hadis-i şerifleri öğrendin? kırk hadis ezberledi. Dedi ki ben hadis ezberledim, en büyük kar bu dedi yani. Başka bir şey almasam da olur. Onlara da böyle güzel hediyeler vermiştik. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Burada da öyle. Hocam müsaadenizle ben erkekleri ilk üçü davet edeyim.
Tamam.
Ee, erkeklerde üçüncü olanı davet ediyorum. Hırkayı Şerif Kuran Kursu Selim Duman.
Ramazan'a saklayın ya. Beyler Ramazan'a saklayın.
İkinci Sümbül Efendi Kuran Kursu. Birinci kimdir? İsmail Ağa.
Daltonlar.
Daltonlar.
Tane tane okuyor yani.
Alsın ya, ne alacak?
Birinciye hocam hediyelerini takdim ediyorlar. Abdülhamit, Abdülhamit Kılıçdede, İsmail Ağa Kuran
Ya listeye yazılmamıştı onun.
Evet.
Kursu.
Kontrol ettik değil mi? Tamam.
Hocam yine de kontrol edin.
Bir iPad, iki çanta.
Gerçekten doğru. Evet. Tebrik ediyorum.
Altını geldi gel.
Evet, ikinci Ramazan Dede kardeşimiz ödülünü vermek üzere Sümbül Efendi Kuran Kursu yöneticisi ve hocası burada mıdır? Kim vardır? Evet, alkışlarınızla Ali Hocam. Birisi bana bir yardım etsin şu çantaları getirmek üzere. Bir kişi gelsin buraya gençlerden. Gel.
Ne yapmak üzere? Ne yapmak üzere? Anlamadım.
Evet, Ramazan Dede. Bak şurada durursan ben mi sana? Evet, üçüncü Hırka-i Şerif Kuran Kursu Selim Duman. Selim Duman'a da yok, babası verecek. Alkışlarla babası versin hediyesini. Yanlış bildi.
Ramazan.
Evet, çeyrek. Evet, üçüncüye de üçüncüye de çeyrek altın ve kitap seti babası takdim etsin yavrusuna.
Oğlum yarım altın verir mi?
Tebrik ederiz her ikisini de.
Ramazan birincideyiz. Ramazan buraya baksana Ramazan.
Alkışlarla öğrencileri aşağıya alıyoruz. Evet, şimdi de
Tamam çıkalım hadi.
kadınların üçüncüsünü ilan ediyorum.
Aa, tamam onlar da Ramazan.
Buraya davet edeceğim. Hazreti Cabir Kuran Kursu Esra Demir.
Ee, birinciye hediyesini vermek üzere komisyon üyemiz, Fatih İlçe Vaizimiz, Vaizimiz Muteber Mustafa Hocam'ı ben buraya davet ediyorum. Üçüncü. Neyse hocam üçüncüye versin. Ben altınları karıştırıyorum hocam çok olunca. Şimdi bu arada... Heh.
Ver hacı ya, sorun yok. Hı. Ne oldu?
Aldınız mı? Peki, tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hocam siz de kürsüye alayım. Şimdi ikinci Elif Gül, Karagümrük Tuğba Kız Kuran Kursu.
Samuray.
Elif kardeşimizin hediyesini vermek üzere de Karagümrük Tuğba Kız Kuran Kursu yöneticisi ve hocalarından kim vardır?
Sümbül valide giremedi.
Müyesser Hoca Hanım buyurun. Evet. Hocam buyurun. Tebrik ediyorum.
Zırtlatmayın kapıyı.
Hocam sizi de böyle alayım. Buyurun.
Üç süm... Üçten ikiye değil mi? Üç sümbül kesin. Ha bir bir.
Evet, kızlarda birinci olan kimdir?
Sümbül.
Sema değil. Evet, birinci Pirinççi Sinan Kız Kuran Kursu'ndan Zehra. Evet, yavrusuyla beraber gelsinler. Bakın kızı da var. Tebrik ediyoruz. Buyurun. Kendilerine hediyesini vermek üzere Pirinççi Sinan Kuran kursumuzun hocası buradaydı galiba ve yöneticisi. Hocam buyurun lütfen.